Parayla ilişkiniz nasıl? En çok parayı neye harcarsınız? Maddi olarak kıskanç değilim dediniz.
Parayı severim.
Evet.
Bir kere Aslan Burcu sever.
Evet. Lüksü de sever, şatafatı sever, gösterişi sever ki hepsi var sizde.
Lüksü severim. Şatafatı sever, pırıltıyı sever, her şeyi severim.
<laughs>
Ama ayağımı yorganına göre uzat düsturuyla ömür boyu hayatımda hep dikkatli, hep mantıklı gittim. Gereken şeyi gerektiği kadar aldım. İsraf sevmem. Çok sevdiğim ve çok beğendiğim ve çok inandığım bir şeye iyi bir para verebilirim.
En çok neye harcıyorsunuz?
En çok, şimdi çanta diye bekliyorsun belki ama her kadının şeyi, takıya verebilirim.
Hayır, hayır. Sizden standart bir şey beklemiyorum. <laughs> Takı.
Takıya verebilirim. Hep yani mücevher çok severdim gençliğimde ve alabilirliliğimiz de vardı.
Evet.
Üstelik tiyatrocu maaşıyla. Sonra bu olmaz oldu artık. Bu sefer hani daha faux bijou dedikleri sahte geçerliliği olan imitasyon ama havalı, güzel şeyleri hiç, hayır, hayır, hayır ama kalite olacak.
İmitasyonlara da aslında. Yani marka olmasının sizin için aslında hiçbir önemi yok, değil mi? Pazardan alışveriş yapıyor musunuz?
Çok alırım ama mesela pazardan ayakkabı, terlik almam.